Merhaba arkadaşlar. Bugün yorumlarda gördüğüm desteğiyle oynayacağım. Deste bu şekilde. Hemen maça geçelim. Yani çok merak ediyorum gerçekten sonucun nasıl olacağını. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yani bu seri devam edecek. Tabi sevilirse. Bombacı ile çıktım ben. Deste döndürüyorum. Çok güzel. İşte o alev topu şeye değmeseydi çok güzel olacaktı. Şu an ben sağdan domuz binicisi oynayacağım. Mega kalsın. Mega'yı şu an oynamayacağım. Boz ruhu. Atak yaptığı anda şöyle yatalım direkt, okçuyu bir anda 3 iksir de alalım. Hemen bombacı alev topu basamasın diye önden attım. Ah be. Ama bizde binici de olacağı için direkt korumalarla çıktım ben. Hayır hayır. Ah be, birine değdi ama yapacak bir şey yok. Elinde Tesla olmadığı için domuz binicisini attım direkt. Çok güzel, domuz binicisi vuracak oraya. Bir kere vurdu ama olsun. Şu an bomba kulesi biraz iş görmeyebilir açıkçası. Bu biraz kötü oldu gerçekten. Vurdu. Çok vurdu kuleye ya. Neyse, toparlayacağız. Bombacı vurur oraya. Bir tane, ah be. Bir tane vursaydı bari güzel olurdu da. Vuramadı işte. Ben direkt sağdan devam edeceğim. Domuz binicisiyle. Çıkalım direkt. Adamın şey oynadığını bilmiyordum ya. Biraz kötü oldu. Direkt bomba kulesi vuramadı ki. Şu anda çok büyük sıkıntıdayız gerçekten. Ben direkt mega ile çıkacağım. Zaman kaybedemem gerçekten. Direkt arkasına domuz binicisi. Ya onları direkt alman gerekiyor. Şunu çok vurması lazım derken adam yine Tesla attı ya. Şu anda gerçekten büyük sıkıntı. Yapma. Yapma ya. Yenileceğiz büyük ihtimalle. Güzel bombacı emrimi.
Buz ruhunu atalım. Bomba kulesi. Yapma. Ya orada X yayında bir hata yaptık. O yüzden maçı kaybettik. Hemen bekletmeden bir maç daha yapalım. Bugün iki maç yapacağız. Maç geldi. Şimdi direkt önden birinci ile başlayacağım. Destesini bilmiyorum ama hata da yapmış olabilirim şu anda. Çok güzel. İki kere vuracak. Müthiş. Bombacıyı direkt attım. O varmış. Direkt deprem yapıştıralım oraya. Buz ruhu. Bu sefer X yayında hata yapmayacağım. Korumalar direkt alsın orayı. Çok iyi. Çok güzel. Direkt domuz binicisiyle oynayacağım. Ama bıçak geldi zaten. Olsun, domuz binicisi her türlü vurur oraya. 2-3 kere vurur karışmazsa. Karıştı. 3 yine de vurur. Çok güzel, çok güzel. Bayağı iyi vurdu. Hemen bomba kulesi. İkisi yine attı. Buz ruhu. Hayır. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. İksirimiz yok. İksirimiz yokken yakaladı bizi. Yapma. Çok kötü. Çok kötü. Tek çarem binci atmak. İksirim yine bitti. Biraz iksir sıkıntı çekiyoruz. İksirde sıkıntı çekiyoruz diyecektim. Tesat. Şu an mega'yı hiç atamam gerçekten. Koruma hayır. Ya hayır, yapma ya. Buz ruhu. İksiri bekliyorum. Adam da iksirimi bekletiyor. İksiri atacak. Direkt bomba kulesini hazır ederim de. Ya da yıldırım hazır ederim. Mega basabilirim de. Hayır ya. Kuleyi görmese çok güzel olurdu ama. Neyse, yapacak bir şey yok gerçekten. Direkt binci atacağım. Bombacı. Korumalar şu an. Tek çaremiz bu. Direkt atağa çıkmam lazım. Çok iyi. Aldık o kuleyi. Hayır. Yapma. Yapma ya. Of. Şu an gerçekten Mega'yı koruyacağı için. Hayır, nasıl gördü? Çok büyük sıkıntı çekiyoruz vallahi billahi ya. Yıldırımı direkt atacağım. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Şu anda çok büyük sıkıntıdayım. Yapma. Çok vurdu ya. Hayır. Ben neden bu kadar kötü oynamaya başladım ya? Direkt mega atayım. Korumalar. Ya ben desteği açıkçası sevmedim ya. Gerçekten kötü bir deste. Şöyle. Buz ruhu. Bir mega daha geliyor. X'ye atacak. Ya maçı döndürebiliriz. Döndürürsek çok güzel olur ama biraz zor gerçekten. Oo, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hata yaptı rakip. Mükemmel vurduk oraya. Bir tane daha bomba kulesi. Çok iyi bombacı. Hayır. Neyse sorun yok zaten. Büyük ihtimalle maçı kazandık. Gerçekten çok güzel. Mükemmel. Mega. Tesla'sı dönmüş olabilir. Bombacıyı oraya atayım ama tomruk atacak. Oo, çok güzel. Tomruk da atamadı. Ya yendik maçı büyük ihtimalle ya. Aynen. Çok güzel şu anda. Mükemmel gidiyor. Bir mega daha. Hayır, 10 saniye kalmış. Ne olur yapma. Hayır. Çok çok kötü oldu şu anda. Hayır ya. Yenerdim bu arada. Bak, 30 saniye daha olsaydı yenerdim. Çok şansa bağlı aldı. Çok şans aldı ya. Gerçekten nasıl yenildik bu maçı anlamıyorum. Yani kendi destemle oynayayım. Baksana 5250 miydim dün, neydi? Şimdi 5060. Vallahi videoda olunca ben niye bu kadar <laughs> kötü oynuyorum? Bunu atmasam da olurmuş da neyse. Vur oraya. Çok güzel. Yavru ejder.
En azından bir tane daha vurmasını engelledik. Çok güzel şu anda. Mükemmel ataktayız. Bıçak yok. Müthiş. Müthiş gerçekten. Bayağı vurduk. Tomruk dönmedi. Tomruk zaten şimdi kullandık. O yüzden dönmez. Cellat alalım onu. Ana kule açılır mı? Ah be. Keşke ana kuleyi açsaydım ya. Neden öyle yaptım? Ben de bilmiyorum. Hadi bakayım. <laughs> Mega şövalye. Çok hasar almadan. Çok güzel. Kulesi de yok zaten. İki tane kule oynamıyorsa. İki tane kule oynuyor. Yok lan, Tesla hangi ara döndü? Adam döngü oynuyor. Allah kahretsin ya. Baksana. <laughs> Buz ruhu, iskeletler. Saçma sapan bir deste. Aynı atmayacağım ya. Tomruk varmış lan rakipte. Ben de tomruk atayım, fişekçi vurmasın. Çok güzel kulübe. İskeletler. Depremi vardı diye hatırlıyorum. Çok iyi. İskeletler bayağı bir işe yaradı orada. Orada şey atmasaydı Valkür'ü o kuleye almıştık yani o kuleyi. Neyse. Sorun yok. Alacağız zaten o kuleyi. Ben direkt sağdan oynayacağım. Tamam. Tesla attı. Tomruk. İskelet. Çok güzel. Çok güzel. Orayı zaten alır. Alır diyorum da adam hep inadına bir şeyler atıyor ya. Neyse şu kuleyi alalım, bir garanti oynayalım. Tamam, aldık aldık. Nasıl? Neyse şu tomrukları da biz alırız zaten. Hızlı tomruk dön. Bir tane daha tomruk kaldı. Aldık zaten de hızlıca almak istiyorum. Çok güzel. Bir galibiyet alabildik.